Hem bu kazayla ilgili süreç yürüyor hem de fenomenler dosyasında kendi kliniği üzerinden kara para akladığı iddialarıyla ilgili de bir, bir MASAK raporu.
Evet. Evet, evet. Bir mercek altında, mercek altında diyelim yani. Şimdi burada e, hani şunu bir belirtmek gerekiyor. Kan bağı olan kişiler aranan kişilere kanun nezdinde yardımcı olabilir, saklayabilirler. Bu kanun nezdinde e, suç değildir. Kan bağı adaletin üstünde olarak değerlendirilir. Ama kan bağı nasıl bir kan bağıdır? Sadece birinci derecedeki yakınlar için geçerlidir. Anne, baba, e, kardeş için geçerlidir. Onun dışındaki kan bağı e, kanunların önünde, üstünde değildir. Doğal olarak annenin yani e, kaçırmasında ya da babanın e, çocuğunu kaçırmasında kanun korucular anlamında bir suç teşkil etmiyor. Şimdi bir kere bunu belirtmek gerekiyor. Fakat çalışanın bir kan bağı yok. Yani o e, çalışan e, hanımefendi için söyleyeceğim. Şimdi ismini burada hani, e, zikretmek istemedim. E, A C için söyleyeceğim. Onun bir kan bağı yok. Kan bağı olmadığı için de aranan bir suçluyu yurt dışına kaçırdığı zaman yardım ve yataklıktan işlem gördü ve bu e, işlem çerçevesinde de tutuklandı. E, ve yine bazı iddialara göre de e, o gün içerisinde bir para alışverişi olduğu iddia ediliyor. Tabii bunun altını çiziyorum. İddia şu ana kadar hani e, sanık vermiş olduğu ifadesinde böyle bir para alışverişin olmadığını da söyledi. Ve bununla birlikte de bilindiği gibi şoför vardı. O da e, Bülent Cihantimur'un şoförüydü.
O da telefonu, telefonu teslim etti.
O da telefonu, telefonu emniyete teslim eden hani kişiydi.
Emniyette telefonu teslim etmiş.
Onunla ilgili de yurt dışı çıkış yasağı kondu. Aynı şekilde baba Bülent Cihantimur'la ilgili de yurt dışına çıkış yasağı kondu. Çünkü bu soruşturmanın daha başındayız. H T S kayıtları gelecek. Bu daha da böyle bir mercek altına alınacak. Delilleri başka karartan, karartan kişiler var mıydı yok muydu? Bunların bütün hepsinin net bir şekilde ortaya konması gerekiyor. Aynı şekilde babanın da eğer ki delilleri kararttığı ortaya çıkarsa bu şu anki yürütülen soruşturma kapsamında o zaman baba hakkında da hani, e, soruşturma daha da genişleyecek, onu belirtelim. Şimdi gelecek e, olursak oradaki e, çocuklara biliyorsunuz ki e, avukatı tarafından e, Oğuz Murat Acı'nın ailesinin tutmuş olduğu avukatlar tarafından ortaya atılan bir e, iddiadı ve bunu da Cuma günü e, mahkemede suç duyurusu olarak da sundular. O suç duyurusunda şu vardı, e, iki araç e, bilindiği gibi hani var, iki araç da yarış halinde, e, kaza yapan araçta dört kişi var, e, arkadaki araçta da altı kişi var. Bu e, altı kişinin yani on kişi olduklarını e, tanık olarak dinlenen e, çocuklar tarafından beyan ediliyor. Oradaki çocukların vermiş olduğu ifadede şöyle bir bölüm var. İşte gelen arkadaşlardan birini söylüyorlar. Yanında tanımadığımız iki kişi daha vardı, iki çocuk daha vardı diye söylüyorlar. Çünkü bu çocuklar hepsi aynı okulda okuyan çocuklar değil ya da hepsi aynı sitede olan çocuklar değiller. Doğal olarak bazı çocuklar o gelen, sondan gelen iki çocuğu tanımadıklarını söylüyorlar.